Herkese merhaba arkadaşlar, GTA 5 modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Poppy Playtime'da şu anda gördüğünüz gibi kendimize artık yeni bir ev daha satın almaya gidiyoruz arkadaşlar. Belki bu yeni evde başımıza bir işler gelmez. Habire deniyoruz, habire deniyoruz. Yapacak bir şey yok. Hadi gelin bakalım. İki tane kardeşimi de yanıma aldım gördüğünüz gibi. Gideceğim şimdi. Şu evi satın almaya çalışacağım. Evimize de hemen yakınız zaten, yürüye yürüye geldik. Arabamız falan da yok. Bu arada daha çok bu şekilde videoların gelmesi istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aha bu ne lan? Aa ne güzel dinozor şeyleri var. Dinozor heykelleri değil mi bunlar? Vallahi dinozor heykellerine benziyor ha. Çok güzel, beğendim beğendim. Baya güzel. Selamun aleyküm. Burayı ben satın almak istiyorum. Burası ne kadar acaba? Şöyle bir eve göz atalım öncelikle. Eve bir göz atalım. Bu arada arkadaşlar bu eve satın aldıktan sonra bir görevimiz daha olacak. Onu hemen açıklayacağım sizlere ama şu eve bakalım. Ev gayet güzel. Evin içine girilmiyor. Evin içine neden girilmiyor arkadaşlar? Bilmiyorum. Evet, evin içine girilmeyen ev bu. Girilmeyen. Şu evin üstüne çıkabiliyor muyuz? Bakalım. Evin üstüne çıkabiliyor. Oğlum bu ev benim boyum kadar lan. Bu ev benim boyum kadar. Bu eve ucuza verirse alırım, vermezse almam. Vallahi almam. Yapacak bir şey yok. Abicim sen şimdi bu evi bana ucuza veriyorsun yoksa sen bana ucuza vermene gerek yok ki ya. Sen kimsin lan e? Ben senin ağzını burnunu kırarım ha. Neyse kırmayacağım, kırmayacağım, şaka yaptım ya. Allah şaka yaptım. Bu seninle anlaşabiliriz. Buraya arkadaşlar öncelikle görevimizi başarırsak yapalım. Bence gelin bakalım. Görevimiz arkadaşlar bugün Five Nights Freddy's'ler polisler tarafından yakalanmış ve Five Nights Freddy's'leri kurtarmak isteyen bir çete varmış arkadaşlar. Şu anda polis merkezinin önünde polisler ve çeteler birbirlerine girmek üzereler. Hemen gideceğiz, o çeteleri indireceğiz. Polisleri de indireceğiz ki Five Nights Freddy's'ler oradan kaçamasın. Sonunda gelip bana musallat oluyorlar ya. Vallahi gelip bana musallat oluyorlar. Hiç uğraşmak istemiyorum. Gideceğimiz yer de tam tamına şurası. Burada kesin var ya çok kötü şeyler olacak. Sonra dönüp o evi alacağım. O evi alacağım, merak etmeyin. O ev benim olacak. Abicim bir dakika dur bakayım, ben şuradan bir geçeyim. <laughs> Bu ne oğlum? Arabanın üstüne 3 tane canavar olarak oturduk ya, baksanıza. <laughs> Gayet güzel gözüküyoruz. Bu arada arkadaşlar yarın sizlerle beraber Ice Scream 6'yı bitireceğiz. Bakalım, heyecanlıyım. Vallahi neler olacak çok merak ediyorum. Sonunda acaba gizemli bir şeyler bulabilecek miyiz? Sanırım oyunda bir sürü gizem falan varmış. Araştıracağız. Hepsini yapacağız, merak etmeyin. Hepsini yapacağız. Şimdi şuradan bir döneyim bir daha. Polis merkezinde oğlum fena çatışma dönecek. Silahlarınızı yanınıza aldınız mı çocuklar? Bir dakika bakayım, silah var mı sizde? Silah var mı? Burada göremiyorum ki. Dur şurada birini ateş edersem anlarız. Silah var mı? Abicim bir dakika, mafyalar ateş ediyor. Mafyalar ateş ediyor. Hemen indirmemiz lazım. Hemen indirme. Lan siz kimsiniz? Kaçtı korkaklar. Oğlum birileri ateş ediyor lan. Vallahi motosikletteki adam mı ateş ediyor bana? Sen misin lan bana ateş eden? Aa, adam böyle. Aa, ellerinde silah var, tamam. Ellerinde Uzi var. Güzel güzel, tamam. Haydi binin bakalım. Vallahi silah almadılar sandım. Bir an çok korktum. Tek başıma savaşamam hepsiyle çünkü. Aha geliyor bak bak, mafyanın arabası geliyor. Kapıyı kapat. Siz kimsiniz lan? Oğlum gelen giden bu şehirde artık ateş ediyor ya.
İşini bitirdim onun da. Onun da işini bitirdim. Şimdi şu polis merkezine gidelim. Keşke yanımızda bir iki tane daha, üç tane daha kardeş alsaydık ya. Belki çok az geldik olabiliriz. Neyse sıkıntı yok ama hallederiz. Biz hallederiz. Biz Poppy, Huggy Wuggy'yiz oğlum. Niye halletmedik ki bunu halletmeyelim. Şimdi dikkatli olmamız lazım. Dikkatli olmamız lazım. Hem polisleri hem çeteleri hangi birini vuracağız onu bilmiyorum. Hepsini vuracağım büyük ihtimalle. Ama öncelikle çeteleri vuracağım arkadaşlar. Polisler çünkü Five Nights Freddy's'leri böyle bırakmasın. Bir dakika. Şuradan döneceğim şimdi. Allah, yol kapanmış. Yol kapanmış. Oo, maviler çeteler galiba. Maviler çeteler galiba. Şöyle silahımı kapat. Ha, polis, polis abicim. Polis. Aha, polis adama silah tutuyor. Bu kim? Abi, abi adam kaçıyor. Adam kaçıyor dostum. Aha. Polise bakın, ateş ediyor. Lan. Lan oğlum çatışma çıktı. Çatışma çıktı. Lanet olsun. Allah belanızı vermeye ya. O polis ateş edince bizimkiler de ateş etti. Ne oluyor? Ne oluyor? Anlamadım. Lan oğlum bir çık arabalar. <laughs> Allah'ım Allah'ım kaldım burada. Kaldım burada. Arabalar beni eziyor. Ya siz neden ateş ettiniz? Allah belanı. <laughs> Kalkamıyorum. Kalkamıyorum. Beni bir bırak. Beni bırak ya. Vallahi bir çatışayım şurada ya. Lan ne oluyor? Kim kime saldırıyor? Oha. Biri bazuk atıyor. Biri bazuk atıyor. Lan oğlum bak bana şıkı şıkı yapmayın, hepinizi mahvederim ha. O bazuk atanı bulun. O bazuk atanı bulun. Allah belanı. Aa, bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Allah, üstüme araba düştü. Lan ver bazukayı bana. Lan oğlum altında kaldım. Şimdi Allah, fena katliam çıkacağını söylemiştim arkadaşlar. Ne olduğunu anlamıyorum. Her yerden bomba geliyor. Ağzını burnunu kırdıklarım. Lan bana versene şu minigun'ı. Minigun. Lan delirttiniz lan beni. Delirttiniz. Ha! 2 saattir araba ezip ezip duruyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Vallahi böyle bir şey olamaz. 2 saattir araba ezip ezip duruyor. Şöyle hepinizi mahvedeceğim. Hepinizi mahvedeceğim. İndir şunları. Bazuka atıp atıp duruyorlar. Var mı başka? Gel itfaiye ha. Al sana itfaiye. Al sana itfaiye. İtfaiyeyi de patlatırım. Ha, Poppy'yi çok kızdırdılar arkadaşlar. Huggy Wuggy'yi çok kızdırdılar. Bak mavi çeteler bunlar. Bunlar mavi çete. Bunlar mavi çete. Hepsinin arabasını patlat şöyle. Patlat abi. Patlat. Çok sinirlendim ya. Arkadaşlar beni sabahtan beri araba ezip ezip duruyor. Birileri ateş ediyor bana hala. Aha bak burada kalmış çeteler, çete üyeleri var hala. Şunları da indir. Aha roket atıyorsun he sen. Al bakayım sen şunu. Var mı başka he? Başka kaldı mı? Biri hala ateş ediyor bana. Kim o? Kim o utanmadan bak yerde ölüyor hala ateş ediyor bana. Hala ateş ediyor. Oğlum polisleri de vurmuşlar. Polisleri de vurmuşlar. Polis de bu tarafa biz hiç gelmemiştik. Vallahi bu tarafa hiç gelmemiştik. Şu arabayı patlatabiliyor muyum? O arabayı Allah belanı bak ezdi beni. Sen bittin oğlum. Sen bittin, o arabanı mahvedeceğim şimdi senin. O arabanı mahvedeceğim. Yavaş yavaş arka tarafa gidiyoruz. Al bakayım sen şunu. Al sana araba. Al sana araba. Sen kimsin beni eziyorsun? Şu arabayı da patlatalım. Patlat abi, hepsini patlat. Hepsini patlat.
Tamam. Oh be. Oh be, rahatladım ya. Vallahi rahatladım. Burada fena katliam çıktı oğlum. Bu ne ya? Şimdi arka taraftan şu nezarethanenin hapislerin olduğu tarafa girelim. Oradan bir bakalım. Oradan bir bakalım. Açın kapıyı. Aç kapıyı, ben geldim. Helal. Aferin sana. Aferin sana. Şimdi gelin bakayım. Var ya arkadaşlar, bunları kurtarmaya çalışıyorlar hep. Ben ne yapayım biliyor musunuz? Bunları yanıma alayım. Bakayım burada mısınız? Heh. Bonnie burada. Freddy burada. Ağızlarını burnlarını kırdıklarım. Frost da burada arkadaşlar. Yani Buz Freddy. Foxy de burada. Çıkın lan buradan. Çıkın buradan, hepiniz beni takip edin bakalım. Evet, herkesi geldi mi? Herkes geldi mi? Takip edin lan beni. Takip edin beni. Sizleri o az önce gösterdiğim yeni evi satın alıp oraya saklayacağım. Oraya saklayacağım. Belki orada bulamazlar. Belki orada bulamazlar. Ama öncelikle bize bir tane şey lazım. Hepsini bindirebileceğim bir tane FBI arabası lazım. FBI arabası var mı burada? Bakayım herkes geliyor değil mi? Herkes gelmesi lazım. Tamam, herkes burada. Güzel, güzel. Hepsi burada. Hepsi burada arkadaşlar. Şu arabaya hepsi biner mi acaba? Bir denemek istiyorum. Bir denemek istiyorum. Buna bir... Yok, hepsi binmez ki buna ya. Buna herkes binmez ki. Bin bakalım. Bin bakalım. Arka tarafa biniyor musunuz? Yok, buna anca 4 kişi biner. Buna anca 4 kişi biner. Binecek misiniz siz de? Yok, buna binmiyorlar. Binmiyorlar. O zaman bize bir tane FBI arabası lazım. FBI arabaların hepsi de patladı. O zaman kendimize bir tane <laughs> FBI arabası çıkarmak zorundayız arkadaşlar. Mecbur, yapacak bir şey yok. Şöyle FBI arabası istiyorum. Hocam bana bir tane FBI arabası. Şöyle FBI alayım. Tamam. Haydi gelin bakalım. Bu yokmuş arkadaşlar. Bu normalde ben şey yapmadım bunu. Kendi burada duruyormuş polis merkezi önünde. Zaten katliam oldu burada. Herkes bilsin şimdi. Herkes bilsin. Geldiğimiz yola geri gidiyoruz. Geri gideceğiz. O evi satın alacağız. O evi satın alacağız. Hatta o adamı öldüreceğim arkadaşlar. O eve hep üstüne konacağım. O evin üstüne konacağım. Merak etmeyin. O ev benim olacak. O evi alacağım. Binin. Bin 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 bin. Tutun tutun tutun. Sen de. Bonnie sen de. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kimse kalmasın. Kimse kalmasın. Bin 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 bin. Aferin sana. Şimdi buradan geldiğimiz yola geri gideceğiz arkadaşlar. Nasıl gideceğiz bilmiyorum. Burası her yer yol kapalı. Yol kapalı. O zaman şuradan geçelim. Oğlum az önce neler oldu ya? Az önce neler oldu? Normal bak, hikaye anlatıyorum arkadaşlar. İlk defa denk geliyorum böyle bir şeye. Bonnie'cim bir dakika, yanlış oldu. Araba dönmedi de. Tekrar biner misin? Tekrar biner misin yoksa vurayım mı? Bin. Bin, vururum yoksa. Bin bakalım. Heh, tamam. Az önce normal bir tane polis memuru bir tane arabayı arkadaşlar böyle durdurdu. O da kaçmaya başlayınca ona ateş etti. Ona ateş edince bizim popüler sandı herhalde bize ateş ediyor. Bizim popüler de ateş etmeye başladı arkadaşlar. Ve sonra ne oldu? Çeteler gördü. Lan ne oluyor derken çeteler mi bana ateş eder? Polisler mi onlara ateş eder? Yoksa ben mi onlara ateş eder derken ben arabaların altında kaldım. Arabalar korktu kaçmaya çalışırken. Oğlum bir o vuruyor, bir o vuruyor, bir o vuruyor, bir o vuruyor. Ben anlamadım. Abicim bir dakika dur ya. Bu arabayla da gitmek ne kadar sıkıntı. Çık bir dakika şuradan. Allah Allah. Polisim diyorum ya. Sirenlerimi açayım da. Acil durum. Acil durum. Biz polis hukukuyuz. Biz polis hukukuyuz. Yol açın bana ya. Yol aç, yol aç, yol aç.
Tamam, şu aradan geçerim. Vallahi geçtim. Geçtim. Güzel. O evi satın almamız lazım. Evin önünde bu arada gördüğünüz gibi şey var arkadaşlar. Dinozor şeyleri var. Güzel. Dinozor muydu o? Yok la, dinozor gibi bir şeydi ya. T-Rex var. T-Rex ha, T-Rex. Devasa büyüklükte bir şey vardı. Güzel. O detayı beğendim. O detayı beğendim. O yüzden o evi almam lazım. Lan bunlar niye düştü? Bak kaçmaya çalışıyorlar sanki. Benden kaçamazsınız oğlum. Vallahi benden kaçamazsın. Bin. Herkes binsin. Vallahi vururum. Bak vururum. Bak topaklarından vururum seni ha. Binin bakayım. Silah çekince arkadaşlar korkuyorlar. Oğlum polis var burada. Siren öttürüyorum. Görmüyor musun? Aha. Gene çeteler. Gene çeteler. Vurdum. Aha çetelerle savaşmak istemiyorum. Lan. Ha tamam. Hepsi burada. Bir an şey yok sandım. Bonnie yok sandım. Ateş et, ateş et. Gelmesinler. Gelmesinler. Korktum ya. Vallahi korktum. Acil durum diyorum, hala önüme kırıyorlar arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Silahımı çekiyorum. Bu silahla arkadaşlar o evin sahibini vuracağım ve o evi işgal edeceğim. O evi işgal edeceğim. O ev benim olacak. Aç bakayım yolu. Aç bakayım. Aferin. Aç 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 aç. Aç aç aç. Aç oğlum. Aç oğlum. Helal size. Helal size. Aferin. Aferin. Şuradan bir geçeyim ben bir. Bir dakika. Ama bak bir dakika sen bak yine kaçmaya çalışıyorsun. Vallahi vururum seni. Bin şuraya. Bin şuraya. Bin vururum. Bin bin bin, çabuk bin, çabuk bin. Aa bak Bonnie de kaçmaya çalışıyormuş, onu görmedim. Sirenimizi kapatalım. Siren. Aa <laughs> bizi lan oğlum lan. Lan oğlum bak önümü kırmayın, önüme kırmayın, önüme kırma, kırma, kırma. Oho bak yine başladık. Yine başladık arkadaşlar. Yine başladık. Bonnie gel buraya. Bonnie buraya gel. Bonnie buraya gel. Aa Bonnie kaçıyor. Bonnie heh gene geliyor. Bonnie kaçıyorsun sandım ha. Vallahi kaçıyorsun sandım. Çok korktum. Yoksa seni ezmek zorunda kalacaktım arabayla. Bir dakika ben şuradan bir geçeyim. Selamun aleyküm. Tamam, herkes zaten orada düşebilir. Bu ev artık benim lan. Bu ev artık benim. Lanet olası. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer videoda bir sonra çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.